Merhabalar, ben Hayvan Özgürlüğü Kolektifi'nden Funda. otuz günde otuz video dizimizin on birinci sorusu. Hayvanlar zaten insanlar için bu dünyada değiller midir? Sorusunu cevaplayacağım. Birinci videomuz veganlık nedir sorusunda hayvanların bazı haklarından bahsetmiştim. Özgür olma hakkı, yaşama hakkı ve kullanılmama hakkı. Kullanılmama hakkını bu videoda biraz açmak istiyorum. Nedir bu hak? Aslında kullanılmama hakkı derken başkalarının amaçları için araç olmama hakkından bahsediyoruz. Yani hayvanlar bizim hiç ihtiyacımız yokken yemeğimiz olarak, yemeğimiz olmak için bu dünyada değillerdir. Hayvanlar bizim kıyafetimiz olmak için yine hiç ihtiyacımız yokken kıyafetimiz olmak için bu dünyada değillerdir. Hayvanlar bizim kullanacağımız kozmetik ya da temizlik ürünlerinde denek olmak için bu dünyada değillerdir. Hayvanlar bizim vitrinlere koyabileceğimiz ya da gidip görüp seyirlik olarak kullanabileceğimiz eğlence araçlarımız değillerdir. Her canlı bu dünyada kendi yaşamını yaşamak için vardır. Bunu şu şekilde örneklendirebiliriz. Bir zamanlar siyah tene sahip insanların beyaz tene sahip insanlar için bu dünyada var olduğuna inanılıyordu ve onların dünyaya geliş amaçlarının zaten beyaz tene sahip insanlara hizmet etmek olduğu düşünülüyordu. Aynı şekilde kadınların erkekler için bu dünyada var olduğuna inanılıyordu ve kadınların bu dünyada var olma nedeninin erkeklere hizmet etmek, onların hayatını kolaylaştırmak için olduğu düşünülüyordu. Bu normların hepsi yıkıldı ve yıkılmaya devam ediyor. Tıpkı insanların başka insanlar için dünyada var olmadığı gibi hayvanlar da insanlar için bu dünyada değillerdir. Hayvanlar da hiç kimsenin malı olmadan, eşyası olmadan, kölesi olmadan bu dünyada kendi biricik hayatlarını yaşamak için vardır. Yani her canlı sadece kendi yaşamının öznesidir. Hayvanlar da hisseden bireyler olarak kendi yaşamlarının öznesidir sadece. Eğer hayvanları önemsiyorsak, ahlaki olarak değerli olduklarını biliyorsak ve hayvanlara zarar vermek istemiyorsak vegan olmakla ahlaki olarak yükümlüyüz. Hayvanlara çünkü sadece vegan olarak bu haklarını, yani yaşama haklarını, özgür olma ve kullanılmama haklarını teslim edebiliriz. E, bu videomuzda birlikte aklınıza sorular geldiyse videonun altına soruları bırakabilirsiniz, yorumlarınızı bırakabilirsiniz. E, YouTube kanalımız Hayvan Özgürlük Kolektifi. YouTube kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yarın yeni video ile görüşmek üzere.